İlkim ne istiyor?
Dur dur elleme.
Hayır, bekle önce. Önce bekle. Paketini alalım. Aşkım şöyle alsaydın ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Elinizi dokunmuyoruz ama elinizle değil.
Anneciğim ellerini çek. Ellerini çek.
İstediğiniz içinde eldiven var, eldiven takıp alabilirsiniz.
Sen babana göster istediğini, baban alsın sana. Ama böyle... Tamam ama baban alması lazım. O zaman almam. Al hadi. Babana bunun içine koydur. Az al. Tamam. Tamam yeter.
Tamam mı?
Bak bu kadar. Şimdi bunların kapaklarını kapat. Aldıklarının kapaklarını kapat. Aferin kızıma. O tarafta da var galiba çeşitler. Geç anneciğim, diğer bir tarafa bakalım. Anneciğim.
Hayır, şey var.
Al. Al eldivenini tekrar. Giy eldivenini. Aşkım şundan da alsana. Ben de bunu seviyorum. Eldivenle al. Eldivenle alacaksın. Evet. Tamam, kapat onu. Şimdi babanın pakete koy. Tamam, bırak onu.
Tamam mı?
Şu yıldızdan aldın mı?
Ha?
Yıldızdan aldın mı? Tamam, evet. Eldivenle. Tamam.
Tamam bırak onu.
Tamam, al onu babana ver. Babana ver, koysun pakete. Tamam yeter.
Tamam mı?
Evet. Heh. Hakan bu harften aldın mı? Tamam, al onu. Babana ver. Babana ver. İlkim baksana, burada hayvanlar varmış. Tamam yeter hayatım.
Neden kızıyorsun?
Ne kadarmış?
81 TL. Şey 75 lira değil mi kilosu? Kaç kilo ya?
370 Versene.
Bekle bekle. Ama böyle yaparsan olmaz. Beklemen lazım.
Benim yok ya.
Ama öyle olmaz ki. Senin şu an yaptığın çok yanlış. Hakan.
Çikolatalara bakalım mı?
Ha?
Çikolatalar.
Al anneciğim. Tut hadi.
Eline verelim.
Hayır, önce böyle tut.
Aa, bu da yiyecek.
Bir dakika. Ben sana 7 vereceğim.
İsterseniz sese vereyim. Azıcık böyle eline yiyin.
Evet, daha iyi olur. Teşekkür ederim.